Yalan mı yani Osman Bey? Ha? Buraya bir kızı evlendirmeye geldim. Ama beni onun gerçek yüzünü göstermeye zorluyorsunuz siz. Müstakbel gelinimi herkesin içinde aşağılıyorsunuz. Bunun nedeni ne? Tek nedeni oğlunun Bombay'den geliyor olması mı? Tek neden bu mu? Yani sizce Bhopal'li olanlar saygıyı hak eden insanlar değil mi?
Bay Khan, laflarına dikkat et. Zain sadece oğlum değil, benim onurumdur.
Çok üzgünüm Osman Bey. O sizin oğlunuz olabilir. Tabii onurunuz da. Ama kabul etmeniz gereken bir şey var. Bütün bunlara sizin oğlunuz neden oldu. Neyse bunları unutalım. Asıl konumuza gelelim. Parayı verecek misin yoksa vermeyecek misin?
Hayır.
Peki bu son kararın mı?
Evet. Bakın, Aaliya'nın mutluluğu için 4 milyon rupiyi gözden çıkartabiliriz. Ama bir şeyi aklından çıkartma sakın. Sence bu parayı alman doğru bir şey mi? Eğer Aaliya hakkında tek bir çirkin söz daha duyarsam, bu ağzından çıkan son şey olur.
Öyle mi? Tek bir çirkin söz daha diyorsunuz demek. Bir de bunu herkesin içinde ulu orta söylüyorsunuz. Herkesin içinde öyle mi?
Bay Khan, bakın. Eğer ağzınızdan Aaliya hakkında tek bir şey duyarsam, yemin ederim hayatınız boyunca lanetim üstünüzden eksik olmaz.
Ayat git bak bakalım. Halam annemi nereye götürdü acaba?
Merak etme abla, halam kuruntulu insanın tekidir. Yemeğin tuzu bile eksik olsa yer yerinden oynar. Tanımıyormuş gibi konuşma lütfen.
Hayır. Galiba bir şeyler oluyor. Git bir bak lütfen.
Tamam, hemen dönerim.
Anlıyorum. Oğlunuz burada değil ama telefon açabilirsiniz. Arayıp sorsanıza. Hadi arayın. Aaliya hakkında söylediklerimizin doğru olup olmadığını sorun ona.
Neyi bekliyorsunuz Osman Bey? Hadi onu arayıp sorsanıza. Merak etmeyin, konuşmanın ücretini ben ödeyeceğim. Yoksa ben mi arayayım?
Hadi durmayın. Hadi arasanıza. Bakın buradaki herkes gerçeği bilmek istiyor.
Zain, Dilşan'ın anne ve babası burada. Aaliya ile aranızda bir şey olduğunu iddia ediyorlar. Ben buna inanmıyorum. Ama bir de senden duymak istiyorum. Neden susuyorsun? Zain, Aaliya ile aranızda bir şey mi var? Ben gerçeği bilmek istiyorum. Senin ağzından duymak zorundayım.
Evet. Ne oldu? Telefonumu kapattı.
Hayır. Benim oğlum bana asla yalan söylemez.
Ve ondan gelmesini istersen bunu hemen yapacaktır.
<laughs> Sırf çamur atmak için birini suçlamak da benim uzmanlığım değil Osman Bey. Sadece bir kez değil, onları samimi bir şekilde defalarca bir arada gördük. Bunun da anlamı şu, bir kadınla bir erkek haddinden fazla yakınlaşmışsa bunun sebebi bellidir. Bunu da buradaki herkes bilir.
Anne yeter artık. Bu aşağılanmaya dayanamam. Belli ki onları inandırmanın tek yolu var. Kanıt. Ben de onlara bu kanıtı vereceğim.
Anne, baba.
Aaliya, burada ne arıyorsun? Bu doğru değil. Ayat, onu odasına götür lütfen. Sen gelinsin sevgili kızım. Duvağını açmaman gerekir.
Hayır anne. Duvağımı açmasaydım hakikati göremeyecektim.
Hakkımda ne konuşuyordunuz? Zain'den mi bahsediyordunuz? Onlara gösterdiğin kanıt nedir?
Zain'le aranızda bir şey yoksa eğer, bunu nasıl açıklarsın?
Dilşan! Dilşan, sen her şeyi çok yanlış anlamışsın. Allah aşkına lütfen itimat et bana. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Allah aşkına böyle şeyler söyleme. Biz bugün evleniyoruz.
Aa, evleniyoruz demek. O zaman düşünseydim bunları. Bütün bunlar olurken. Bugün her şeyi ortaya döktük ve nikahımız yeni mi aklına geldi?
Hayır Dilşan. Bu fotoğraf gerçek gibi gelebilir sana. Ama yemin ederim hakikati yansıtmıyor. Zain'le aramızda hiçbir şey yok. Böyle bir şey olamaz zaten. Lütfen Dilşan, güven bana.
Sana güvenmek mi? Tanık olduklarınızdan sonra siz güvenir miydiniz? Her neyse, bunu ikinize soruyorum. Ailesisiniz değil mi? Siz inanabilir miydiniz?
Anne, baba, bu doğru değil. Bana güveniyor musunuz? Dayı, lütfen söyle onlara. Beni asılsız iddialarla suçlamasınlar. Zain'le aramda hiçbir şey yok benim. Lütfen güven bana dayı. Allah şahidimdir. Seninle nişanlandığım günden sonra senden başka kimseyi düşünmedim ben. En azından gelip bana sorabilirdin. Buna hakkın vardı. Beni sorgulayabilir, gerçeği anlatmamı isteyebilirdin. Bu rezalete hiç gerek yoktu.
Bunu neden yapmadıkları belli. Çünkü ailemden yüklü miktarda para istediler.
Sen karışma.
Ailemden yüklü miktarda para istediler.